Evet arkadaşlar.
Bebek yüzlendi.
Köpeğimiz Jordi.
Kral. Sonra kulübe yapalım mı bir tane köpek kulübesi?
Nice. Bizi çok seviyor. Bizi çok seviyor arkadaşlar. Ama
Hadi dur.
eğer birisi kızacak, vallahi benim annemi derim ben. Mert bugün bir şey.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Köpek kafeslerim.
Hayır Mert, hayır. Ha, ya kaçacaksa kaçsın.
Hayır
Kaçacaksa. Biz burada.
Jordi, Jordi.
O kendisi gider. Ben vallahi
Burası bizim köpek bakma kulübesi.
anne biz kapıyı açtık.
Sonra dur, biz ne yapalım?
Deriz ki biz anne. Ben
Ne diyeyim lan?
anne biz bir tane gençler geldi, biz de kapıyı açtık.
Gidiyor. Ama gizli.
O da girdi dedi.
Sonra biz oraya bir kulübe yapalım mı? Ne bak Jordi.
Jordi. Jordi gel.
Ama çok iyi nasıl gel. Jordi. Jordi. Jordi ne bakıyor? Hadi yakala onu. Hadi. Şunu yakala.
Var bu içeride.
Aa! Çok korkuyorum. Bu açılıyor değil mi?
Görüntüme kapısını bize bakarsa sarabilir.
Doğru kaçıyor.
Ya kaçsın.
Jordi nerede kayboldu?
Gelir o gelir. Jordi gel. Gel beni bak, beni görecek. Gel gel.
Sonra biz buraya çok büyük ev yapalım.
Gel Jordi gel. Yine almayacağım. Jordi gel.
Nasıl? Allah. Jordi sakın. Hadi görüşürüz. Yine de biz yine birazdan video çekeceğiz. Hadi görüşürüz.